Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş konuğumuz olacak. Merhaba.
Merhabalar Elif Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, piyasaların gözü dün Fed'in son toplantısına ait tutanaklar ve A B D'den gelecek enflasyon verisindeydi. Enflasyon beklentilerin altında geldi. Nasıl oldu yansımalar?
E, tabii şimdi e, ana mesele Fed'in e, Mayıs ayındaki toplantıda bir faiz artışı yapacak mı? Yapacaksa e, bu yirmi beş baz puan mı olacak, daha üzerinde mi olacak? E, veya bu faiz artışını yaptıktan sonra da söylemleriyle e, son aslında birkaç toplantıda beklenen o artık faiz artışını sonlandırıyorum'a E, lafı getirecek mi aslına bakarsanız? Yani dünkü enflasyon verisi ki bugün de üretici fiyatları açıklanacak Amerika'dan, genel beklenti e, bunun netleşmesiyle ilgili. Şimdi tabii enflasyonda e, yanılmıyorsam işte yıllıkta altı olan e, enflasyonun beş nokta ikiye düşmesi beklenirken e, bunun da altında bir hem aylıkta sıfır nokta bir gibi beklentinin altında hem de yıllık beş puanlık bir enflasyona ulaşması ki e, çift hanelere yakın yerlerde de çok seyretmişti Amerikan enflasyonu. Dolayısıyla bu geri çekilme artık Fed'in faiz arttırarak enflasyonu baskılamaya çalışma hamlesinden biraz vazgeçebileceğini gösterdi. Dolayısıyla dolar e, küresel piyasalarda değer kaybetti. Altının e, ons tarafta siz biraz önce gram altını işte bin iki yüz altmış T L üstüyle yeni zirveye geçtiğini söylediniz ama bunu en çok etkileyen e, ons altında da iki bin otuz dolarları gördük. E, pariteyi bugün yani euro dolar paritesinin bir on seviyesi üzerinde görüyoruz. Dolayısıyla zayıf veri e, Fed'i biraz daha e, güvercin tutuma itebileceği beklentisiyle e, doları e, zayıflattı. Hatta şöyle de bir gelişme var. Amerikan e, tahvil faizlerine baktığımızda e, yani on yıllıklar üzerinden gidersek üç otuzlara kadar çekilmiş bir on yıllık en fazla e, yukarı doğru hareketini de üç kırk ikiye kadar yapabildi. Yani aslında tahvil faizlerinde veya güçlü dolar algısında e, dünkü veriyle birlikte de hala bir e, baskı olduğunu sene başından beri görebiliyoruz. Bir kısım borsalar e, yurt dışında e, bu kararı e, en azından pozitif karşılamış gibi gözüküyor. E, genel olarak Merkez Bankası toplantısına bundan sonraki her veri e, ki bugünkü üfe de dahil olmak üzere bir referans olarak görülecek ve artık faiz artışlarında sonuna küresel anlamda gelinmesi e, dünkü veri sonrasında biraz daha ön plana çıkmış gibi duruyor.
Aslında yirmi Mart'tan bu yana beş bin puanın üzerinde tutunmaya çalışıyordu borsa ki bu haftaya iyi başladı. Haftanın dördüncü işlem gününde ilk günden bu yana beş bin puanın üzerinde tutunduğunu söyleyebiliriz. Ee, ne dersiniz? Ee, bu tekrar yükseliş trendi denilebilir mi?
Şimdi yani hacimler hala düşük. Hani bizim o istediğimiz düşüşte ya da çıkışta e, devam, daha güçlü bir devam sinyali görebilmek için katılımcının hala ben zayıf olduğunu düşünüyorum. Ama e, beş bin üç yüz seviyesi aşağı yukarı, yani beş bin iki yüz doksan beşlere kadar o beş binin altından başlayıp beş binin üstünde tutunan endeks tarafına baktığımızda e, yurt dışındaki de havayı e, bir nebze işte biraz önce değerlendirmeye çalıştık. Yani böyle önünde çok da bir e, şey yok. Yani dire, direnebileceği bir beş bin iki yüz seviyesi vardı bugün. E, dün de o seviyeye çok yaklaşmıştı. Yani beş bin iki yüzün üstünde bir beş bin üç yüze kadar yükseliş olabilir. Tabii bu arada gelecek haber akışı içeride ve dışarıda önemli olacaktır ama e, tahmin ediyorum önümüzdeki haftada bayram e, arası var. Yani biraz daha kısa bir hafta olacak. Dolayısıyla çok sert bir yukarı hareketten ziyade bu beş bin beş bin üç yüz arasında e, hisse bazlı hareketlerin e, yine bilanço dönemine de giriyoruz. üç aylık bilançolar da e, yakın zamanda gelmeye başlayacak. İşte temettü ödemeleri, bilanço e, gerçekleşmeleri, buna yönelik hisselerde oluşabilecek talep bence bu aralıkta biraz da hisse bazlı hareketlerin devam edeceği e, bir zamana bizi götürür. Çok net bir kırılım için aslında yani borsanın hani yıl sonuna kadar baktığımızda artık beş bin beş yüzü hacimli geçmesi lazım ya da dört bin sekiz yüz ellinin altında eğer çok kötü bir senaryo düşünüyorsak e, yine hacimli kırması gerekiyor. Bu iki e, seviye net bir şekilde geçilmedikten sonra kabaca dört bin dokuz yüz ile beş bin beş yüz arasında e, belki önümüzdeki bir ayda da e, işlemlerin devam edeceğini söylemek çok yanlış olmaz diye düşünüyorum.
E, süremiz kısaldı ama e, altını da sormak istiyorum. Siz de e, az önce belirttiniz. Hem ons hem de altın tarafında yine rekor seviyeler gördük. Ne dersiniz, altında seyir ne olur?
Şimdi küre, küresel olarak evet, altın Kasım ayından beri çok güçlü kalıyor. Biz de zaman zaman konuştuk. Ama bundan sonraki süreçte gelinen seviyelerin de çok, özellikle ons altın için konuşuyorum. Biraz gramı da buna izleyenler değerlendirebilir paralel bir şekilde. Yani iki bin altmış beş iki bin yetmiş dolarlar e, onsun zorlanabileceği yerler ama faiz artışları biter ve biraz da bu altına olan talebin devamını görürsek ben bu yıl yine iki bin altmış beş iki bin yetmiş dolarların üstünde bir ons altın olma ihtimalini çok yüksek görüyorum hala. E, dolayısıyla bu da gram altını belki hani bin dört yüz bin beş yüz aralığına kadar taşıyabilir. Dolayısıyla hala altını e, geri çekilmelerde fırsat gibi görecek bir küresel piyasadan bahsedebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş, değerli vaktinizi ayırdığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Sağ olun.